Evet, az önce yardımcım bana bir SS attı. SS'te bir asansörümüz görmüş olduğum üzere düşmüş. Yani regülatörümüz asansörümüzü tutmuş. Ve ben de şimdi gidip ne olduğuna bir bakacağım. Hemen aracıma biniyorum. Bu sefer aracımızın içi biraz kokuyor arkadaşlar. Yıkatmadık. Şöyle garajımızın kapağı açılsın. <laughs> Garajımızın kapağı. Evet, şöyle sinyalimizi de verelim. Yani garajdan çıkıyorum, ne sinyali? Evet, kapımız açıldı galiba. Bismillah. Ve evet, arabamızın direksiyonu oynamıyor, çok güzel. Allah, yani asansör çok bildiğim bir asansör değil. Markayı da bilmiyorum. Asansör hakkında hiçbir şey bu galiba, evet. Asansör bu. Şimdi kestiremediğim nokta benim oyun mu yüklenmedi, asansör mü böyle anlamadım. Neyse bir bakalım. Evet, en üst kata bir çıkalım bakalım. Bu ne abi, bu nasıl asansör? Evet, burada 6. katta olduğu yazıyor ve asansörümüz görmüş olduğumuz üzere regülatör tarafından tetiklenmiş. Regülatörümüz tetiklenmiş arkadaşlar. Neden bilmiyorum. Yani regülatör niye tetiklenir? Asansör düştüğü için. Asansörümüz düşmüş mü bir ona bakalım. Ben burada bir düşme belirtisi göremiyorum. Ve görebildiğimiz üzere evet, regülatörümüz kendini bir yere takmış hakikaten. Kilitlenmiş. Şimdi bu neden olur? Asansör çok hızlı bir şekilde gittiği zaman olur. Yani düşüşe geçtiği zaman. Şimdi önce asansörümüzü hiçbir şekilde oynatmadan ayarları bir kontrol etmek istiyorum ben. Hemen şöyle bir ayarları kontrol edelim o zaman. Arkadaşlar sorun burada. Max speed 7.75 yapmışlar. Hangi gerizekalı teknik servis yaptı bilmiyorum. Ayarı arkadaşlar fulllemiş kendisi. Asansör de bu çok hızlı hareket ettiği zaman regülatörümüz kilitlendi. Gayet doğal bir durum. Başka ayarlarımıza da bakalım. Evet, başka bir ayarda sıkıntı yok. Ancak buraya bakıma gelen teknisyen insanların hayatını bayağı bir tehlikeye atmış. Yani bu hız ne arkadaşlar? Evet, ben bunu bir düşüreyim. Bana abi bir ayarı falan şey yaptım demişti ama demek ki sorun burada. Evet, ayarlarımızı kaydedelim. Şimdi asansörümüzü hemen şöyle bir kurtarmaya alalım. Enabled da zaten. Evet, regülatörümüz sayesinde kabin hiçbir şekilde gitmiyor. Önce bir regülatörümüzü serbest bırakalım. Kapattık. Açtık. Evet, hala regülatör hatası veriyor. Evet, regülatör hatası vermeye devam ediyor. Ve tamam. Evet, regülatör hatasından asansörümüzü kurtarmış olduk. Şimdi hemen bir daha bak. Evet, asansörümüz bir gün içerisinde o kadar çok sıkıntıya maruz kalmış ki son bir kere daha kapatıyoruz, açıyoruz. Şimdi bir asansörümüzü safety bypass'ta çağıralım. Bir de şöyle fenerimizi yakalım da. Evet, asansörümüz geliyor. Şimdi asansör geldi falan. Evet, kapısını da açtı. Şimdi buraya kadar hiçbir sıkıntı yok. Kapıyı falan da kapatıyor.
Evet, artık regülatörümüzü resetleyebiliriz. Reset Governor'a tıkladık. Ve kapımızı tekrardan açalım. Asansörümüzü aşağıya yollayalım bakalım. Ve evet. Gayet sıkıntısız. Yavaş yavaş gidiyor arkadaşlar. Evet. Son katta geldik. Yalnız şöyle bir sıkıntı var. Burada niye gözüküyor anlamadım. Biraz garip. Neyse, o da artık başka video. Şu an biz sıkıntılarımızı çözdük. Ben oradan teknik servislere haber veririm. Gelip hallederler bizim çocuklar. Evet, asansörümüzün problemlerini giderdik. Hemen şöyle <clears throat> panomuzu da kapatalım. Evet, bu videodan bu kadardı. Arabamız da yok olmuş. Araba niye oradan? Evet, şimdi bu videonun burada sonuna geldik ama bu oyuna gelmek istiyorsanız arkadaşlar hemen açıklama kısmındaki linkten oyuna gelebilirsiniz. Yani oyunun linki açıklama kısmında bulunacak. Evet, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. <laughs> Yani.